Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret ettiler. Güvenlik güçlerine mukavemet gösterdiler. Saraçhane'de düzenlenen miting sırasında gözaltına alınan otuz dört şüpheliden on beşi tutuklanmaları talebiyle hakimliğe sevk edildi. Şüphelilerden yedisi tutuklandı. C H P'li belediyelere yapılan operasyon kapsamında C H P bir Temmuz tarihinde Saraçhane Meydanı'nda miting düzenledi. Mitingde otuz dört şüpheli gözaltına alındı. Şüphelilerin savcılıktaki ifade verme işlemleri tamamlandı. Savcılık, şüphelilerden yedisini toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet ve Cumhurbaşkanına hakaret suçlarından, sekizini ise toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet suçundan tutuklanmaları talebiyle nöbetçi hakimliğe sevk etti. Şüphelilerden on dokuzu ise adli kontrol tedbiri uygulanması istemiyle hakimliğe gönderildi. Tutuklama talep edilen on beş şüpheliden yedisi tutuklandı.